Koroner angiografide veya sanal anjiyoda saptanan ve herhangi bir belirti vermeyen plaklar tehlike yaratabilir mi?
E, bu güzel bir sual. E, bir e, plağın problem yaratabilmesi için damarı en az yüzde yetmiş ölçüsünde daraltmış olması lazım. Fakat yapılan e, B T koroner anjiyoda, yani sanal anjiyoda veya koroner anjiyoda yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli gibi herhangi bir belirti vermeyen ve semptom yaratmayan plaklar olabilir. Peki plakların tehlikesi var mı diye soru akla gelebilir. Evet, vardır. Bir plağın e, rupture, yani yırtılması durumunda içindeki kolesterol muhtevası kanla temas ettiği zaman büyük bir pıhtı teşekkül edip damarı tamamen tıkayabilir. Bu plağın illaki yüzde yetmiş ölçüde e, daraltmış olması gerekmiyor. yüzde otuz, yüzde kırk ve daha az nispette darlık yaratan plaklar da yırtılabilir ve hastayı enfarktüse e, götürebilir. Onun için bu plağın e, natürü, yani yapısı çok önemli. Eğer plağın kolesterol muhtevası çok fazlaysa, yani içeriğinde kolesterol çok fazlaysa ve başlı kısmı ince ise, yani yırtılmaya e, müsait hassas bir plaksa, o plak yüzde yetmiş darlık yaratmasa bile e, ileride e, hastayı enfarktüse götürebilir. Bu konuda en iyi bilgiyi e, günümüzde B T koroner anjiyo, yani sanal anjiyo vermektedir. Normal anjiyoda o plağın e, hassas olup olmadığını söylemek mümkün değildir. Bir diğer kriter de kalsiyum skorudur. Kalsiyum skoru yüksekse e, o hastalarda bu tür e, enfarktüs görülme riski e, kalsiyum skoru düşük olan hastalara göre daha fazladır. Teşekkür ederim.